Merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki de selam diyerek başlıyoruz ve aslında merhaba diye başladım biliyorum ama arkadaşlar bugün tabii ki de Minecraft Ay oynuyoruz. Ah, tamam. Hıve minigames oynuyoruz arkadaşlar bugün tabii ki de her zamanki olduğu gibi bu da Bedrock'ta, biliyorum zaten anlatmıştım bundan önceki videoda, bu hangi nasıl girilir falan onu anlatmıştım. Bir önceki videoda ben size şeyi anlatmıştım. İsmini söyleyeyim. Şunu göstereyim arkadaşlar. Şunu anlatmıştım. Bu block drop'u anlatmıştım. Zaten biliyorsunuz bu block drop'u artık anlatmıştım zaten ilk videoda. Ama buradan bu arada bundan sonraki videoda bu main şeyi anlatacağım arkadaşlar size. Buranın mesela bunun ne işe yaradığını falan anlatacağım. Belki de bir maç iki maç açacağız. Şimdi bugünlük oynayacağımız oyun deathrun arkadaşlar, tabii minecraft'ta oynadığımız oyun deathrun. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunda ben 7 levelim. Bu oyunda da size nelerin ne olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur. Eskiden Roblox oynayan oynamayan vardır. Roblox'ta deathrun diye bir oyun vardı. Hatta benim ikinci videomu biliyorsunuzdur. İzleyenler vardır belki. İkinci videom. Mesela ana kanalımda ikinci videom. Şu an belki ana kanalımdır. Arkadaşlar ana kanalımda şöyle bir şey vardı. Ana kanalımda ikinci videoda deathrun diye bir şey vardı. Mesela böyle kişi var. Bu kişiler tuzaklar mesela TNT tuzağı var. Biz bunu bitirip mesela birinci olmaya çalışacağız. Şu an ben bitirmeye çalışıyorum tabii ki de. Eğer şu şeylere düşersek mesela bak bunlar tuzak. Bunlar da tuzak. Ben anlatıyorum size arkadaşlar mesela. Şimdi bunu ben hızlı yaptığımdan dolayı mesela bu oyundan sonra size anlatacağım. Bu oyunda değişik değişik mapler var arkadaşlar. Mesela burada buzların bazıları gidiyor, bazıları gitmiyor. Ya bu tuzakçılar da seçiliyor, tuzakçılar oyunda. Mesela şu an ben birinci gidiyorum galiba. Bunların her şeyini anlatacağım size arkadaşlar. Bundan sonra size her şeyi detaylı anlatacağım ama şu an size oyunu gösteriyorum. Şu an bana hiç kimse bir şey yapmıyor şu an. Evet, bitireceğiz oyunu. Evet. Aşağıda kaç level olduğumuzu yine gösteriyor XP ile. Ben galiba birinci bitireceğim. Evet, ikinci olduk. Birinci kim? Bir dakikada bitirmiş adam. Oha. Neyse, biz şimdi oyuna girelim. Şimdi arkadaşlar size daha detaylı detaylı anlatacağım. Ben size anlatmıştım. Bakın arkamda pelerin, farklı bir pelerin. Pelerin. Burada bakın her şey değişik. Burada mesela öldüğümüz zaman bize pinya gösteriyor, böyle gösteriyor veya böyle gösteriyor. Mesela bende o seçili. Mesela burada istediğimiz her levelde açılıyor. Göstereceğim ben size detaylı.
Mesela bu leap ile başlayalım. Bu leap arkadaşlar bizi ileri atmamızı sağlıyor. Böyle ileri atıyor arkadaşlar. Size de göstereyim isterseniz, böyle atıyor. Ama böyle tam koşarken atsanız daha iyi oluyor. Şu an onlar bitirsin. Şimdi şöyle şey var. Ben basınca insanlar gidiyor. Bir daha basınca insanlar geri geliyor arkadaşlar. Bu leap'te bunu anlatıyor ama ay bu leap değil, değil mi? Bu ne? Ha, player small. Ben böyle küçük kalmalarını tavsiye ediyorum. Neden küçük kalmalarını tavsiye ediyorum arkadaşlar? Çünkü küçük kaldıkları zaman şey oluyor. Daha iyi görünebiliyor. Yani kim bitiriyor falan. Gözükmediği zaman anlamıyorsun. Ona göre hızlı mı yapman lazım, yavaş mı yapman lazım ona göre. Ama şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Onlar bitirsin, ben size oyunu detaylı detaylı anlatacağım. Şimdi mesela buradan geliyor. Burada tuzak var. Bak burada adam bekliyor. Şurada eğer biz tuzakçı olursak size göstereceğim ne olduğunu. Şurada adam bastığı zaman şey oluyor. Mesela ben bu kırmızıya. Ben kırmızıya zıplıyorum. Eğer o adam basarsa bu kırmızılar yok oluyor. Ama yeşiller yok olmuyor. Mesela böyle şeyler var. Kırmızılar yok olabiliyor. Yeşiller yok olmuyor. Yani mesela böyle bir şey bulursanız parkur yapacaksınız. Tuzakçı da yoksa şimdi bu ne? Bu galiba arkadaşlar ateş. Bunu size söyleyeyim. Ateştir bu arkadaşlar. Mesela bu adam buna basarsa ateşler çıkacak buradan. Ama adam mesela şu an çok ileride. Hem mesela burada da oklar çıkıyor arkadaşlar. Öyle öyle detaylı detaylı anlatmaya çalışıyorum. O yüzden yapıyorum bunları. Mesela adam buna basarsa buradaki bloklar gidiyor arkadaşlar. Ve aşağı düşüyoruz, ölüyoruz ve şu öldüğümüz an şuraların en başında doğuyoruz bu arada. Şurada doğuyoruz. Evet, böyle yerler de var. Tuzak çoksa hemen buradan hızlıca geçebilirsiniz ama varsa bu leap'le hemen böyle geçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da su çıkıyor. Böyle yerlerde su çıkıyor arkadaşlar. Bu yine burada tuzak değil de bu zıplamalı bir alan var. Yine burada ateş çıkıyordur. Burada ateş çıkıyor. Burada kesin zaten ateş çıktı kesin yani. Böyle bir şey olunca da zıplıyoruz. Böyle yukarı doğru zıplıyoruz zaten. Yukarı çıkıyoruz. Burada yine aynı şey. Renkli bloklar gidiyor. Burada da buzlardan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada suya düşersek ölüyoruz. Onu da ben size söyleyeyim. Şimdi tekrar anlatacağım size. Yeni yeni hepsini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bütün map'i anlatmaya çalışacağım. Ben sonuncu olmuş olabilirim ama ben size anlattığımdan dolayı bir sıkıntı yok yani. Zaten bunun gameplay'ini yapacağız arkadaşlar. Bu tabii böyle bayağı karışık oyun. Yani bu oyunda genellikle parkur tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bunu belki bir 10 dakika bir oyun bile oynasanız anlarsınız. Çok kolay bir oyun. Oyun ismi deathrun. Hive'den girip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar Bedrock. Çok kolay bir oyun.
Burada diyor you are a runner diyor. Ben runner'ım, koşucuyum. Buradakiler de tuzakçılar arkadaşlar. Mesela bakın. Burada mesela bak tuzakçılar bakın su çıkardı. Gördünüz mü? Ama biz böyle geçebiliyoruz. Mesela bakın. Bakın tomruk çıktı. Böyle yerlerde tomruk çıkıyor arkadaşlar. Böyle göstereceğim. Mesela burada zaten biliyorsunuzdur TNT. Ha, çıktı. Anladım zaten. Burada bakın gidebiliyorsunuz ama bunlar gidiyor. Yani nereden zıplayacağımız bilinmiyor. Bu şey değil. Görüyorsunuz bayağı hızlı gidiyor. Bu yine oktur. Bu ateştir. Bu ne? Burada böyle şey yapmışlar. Burada yokmuş bir şey. Evet, burada da ok çıkardı gördüğünüz üzere. Burada yine TNT patlattılar. Burada ne çıktı? Burada ok gibi bir şey çıkıyor galiba. Bakın buradaki bloklar gitti, yeşiller gitmedi. Kırmızılar gidiyor, yeşiller gitmiyor arkadaşlar. Ama adamlar bastığı zaman şuradaki şeylere. Mesela eğer bugün tuzakçı olursak size göstereceğim arkadaşlar. Buraya geldi, zıpladı. Burada yine ok vardır. Burada tomruk vardır. Ha, mesela böyle yerlerde de bu kırmızılar gidiyor arkadaşlar. O basınca. Ben kaçıncı oldum şu an? 7. oldum. Bu hızlı oynamadığımdan dolayı bundan sonrakini hızlı oynayacağım arkadaşlar. Direkt New Game diyebilirsiniz zaten. Altta kaç level olduğumuz yazıyor. Yine burada Warlocker'da mesela burada Runner Trail diyor. Arkamızdan çıkan şeyler. Arkamızdan çıkan şeyler dediğim experience'lar yani. Arkamızdan böyle süzülürken falan çıkıyor galiba diye biliyorum. Mesela burada tuzakçı olursak onun karakterini şey yapıyor. Burada arkamızdaki şeyin, ya şu an bende dünya şeyi var. Dünya pelerini her levelde, her bir belirli bir levelde size yeni pelerinler açıyor ve başka şeyler de açılıyor. Evet, kırmızılar gitti, su çıktı. Evet, ben öldüm. <laughs> Suya doğru zıpladım böyle tam su gidecek diye. Bakın görüyorsunuz mu? Adamın arkasından çıkanlar mesela bakın böyle bir şeyler çıkıyor. TNT'yi patlattı. Bu arada bir sıkıntı yok böyle bir şey olursa. Ok attı. Ateşi çıkardı. TNT'yi patlattı. Tomruğu attı. Oo, ben nasıl yaptım lan bunu? Hile gibi. Evet, bu burada yanlış yaptım. Böyle hemen.
Kaçıncı olduk? 6. gibi bir şey olduk galiba. Bakalım. 6. olduk. Evet, 1 dakikada bitirmişik. Güzel. İyidir var. Kaç experience aldığımızı gösteriyor arkadaşlar. Böyle anladınız oyunu yani. Bunu tekrar göstereyim. Bunu anlattım ben size. Efektler, ha, efektler buymuş. Ha, biz kaçıncı olduğumuzu arkadan çıkıyor. Bunları pek bilmiyorum ben. Bu öldüğümüzde çıkan şeyler. Zaten anladınız. Bu efekt, bu pelerin, bu tuzakçının şeyi, bu da runner'ın arkasından şeyi. Ama bizde gözükmüyor galiba. İnsanlarda gözüküyor diye biliyorum ben. Böyle. Bunun ne aldığını biliyorsunuz. Bak adamlar yok oluyor. Adamlar geliyor. Ama böyle olunca iç içe geçtiğiniz zaman olmuyor arkadaşlar. Eğer bakın mesela tuzakçı olursak böyle yeşil şeyler olursa yeşillerde adamlar basabiliyor ama mesela tuzağa iki kere basması için arasında 15 saniye fark var arkadaşlar. Burada Tomuk geçiyor galiba. Bunu oynamadım galiba ben. Evet, bu map'i oynamadım ben arkadaşlar. Burada TNT patlatıyor. Burada zehir arkadaşlar var. Böyle yeşil alanlarda zehir çıkar genellikle. Burada da tabii ki bu koruyor size. Bunlar koruyor. Kırmızı şey oluyor. Burada sulara dokunmuyorsunuz. Suda ölüyorsunuz arkadaşlar. Buna basarak da insanların önüne geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bayağı iyi bir şey. Bunlar da şey gibi bir şey arkadaşlar. O portallar spawn point gibi bir şey arkadaşlar. Ben bu haritayı oynadım ya, hatırladım. Tamam. Mesela burada bastığımız zaman bunlar gidiyor. Nereden gidiyoruz? Ha, buradan gidiyoruz. Tamam, unutmuşum bunu. Ama sondayız. Hayır. Adamın önüne geçtim mi? Geçemedim. 5. olamadık. 6. olduk. Tamam. Bir iki oyun daha atalım. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu kapatalım. Bu arada arkadaşlar abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Burada yine hatırlıyorsunuzdur zaten Blok Parti'den göstermişim. Blok Parti değil de oyunda. Burada istatistikler var. Burada bu map'in şeyi, ana lobisi. Buradan bekleyerek giriyor. Aha, adamda Cristiano Ronaldo'nun şeyi var şu an. Cristiano Ronaldo. Adam Cristiano Ronaldo'ymuş o ya. Tomruk basacağım mı artık? Basmadı adam ya. Abi bir kişi geçti diye bastı. Tuzaklarda da zaten ölüyorsunuzdur. Allah. Kurtaramadık ya. Kurtaramadık.
Evet, burada da zıplamada şey var, orada oklar var. Mesela bakın burada da aha gördünüz. Öldük zaten. Ve buradan başlatıyor. Bayağı uzaktan başlatıyor arkadaşlar. Şu portalın en başından başlatıyor. Mesela tamam, şimdi spawn point'imiz kesin, artık orada doğacağız. Ne tam tersinden? Dur, dur, dur. Kısa yolları tercih etmemiz en iyisidir arkadaşlar. Telefondan oynuyorsanız bu çok zordur arkadaşlar. Ama telefonda oynarsanız 9. ile 11. arasında oluyorsunuz. Bilgisayarda her şey oluyorsunuz. Kafanıza göre her şey oluyorsunuz arkadaşlar. O patlattı onu. Bu arada buradaki en zor yer bu. Oo, zıpladık. Kaçıncı olduk? Birinci olduk be. Odamdan zıpladık, birinci olduk arkadaşlar. Kaç dakikada bitirdiğimizi gösteriyor. Adam tam bitirecekti, ben o tüyü kullandık. O tüy de bayağı işlevli. Ya tüyler neden bu kadar işlevli hiç anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Ben lobiye geçeyim. Burada ben size hemen şunu da göstereyim. Burada map'i de göstereyim. Böyle bir map var. Bu piramit var. Burada eğleniyorsunuz aslında. Burada parkur gibi bir şey var. Parkuru geçiyorsunuz. Bak mesela bakın arkadaşlar, 10 levelin altındakiler böyle gözüküyor. Gri gözüküyor. Ama 10 levelden sonrası mesela böyle gözüküyor. Aa, biz oyuna girdik. Tamam, bunu da oynayalım. Biz yanlışlıkla oyuna girdik ama tamam, 16 dakika olur. Sıkıntı değil. Şu an önümde 5 kişi gibi bir şey var. Hadi bassana oğlum. Sokucu ben giderken bastım oğlum, sana baksana. 10 kişi geçti. Of. Ne bu ne? Kapatmış adam ya. Aha. Burada zehir var. Burada ne var hiç bilmiyorum. Burada ne olduğunu hiç bilmiyorum.
8 level olmuş bu arada. Yeni şeyler açıldıysa bakarız onlara. Bu arada bitirdi. Hadi. Hadi ya. Hadi görüşürüz kardeşim. Adam benden önce bitirdi galiba. Neyse tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar yetsin. Hemen ben yeni neler açıldı bir bakalım. Mesela bu açılmadı. Bu açılmış arkadaşlar. Mesela adam artık böyle adam ya oyun. Hop diyeceğim ya. Tamam. Şimdi tekrar gireyim ona. Oradaki şeylere yine bakmak istiyorum. Tamam. Bir efekt gelmemiş. Gelmemiş, gelmemiş. Bunda... Ha gelmiş. Başka da bir şey gelmemiş. Hup de. <laughs> Diyemedim. Tamam tekrar buradan deriz zaten. Sıkıntı olmaz. Tamam. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadar yesin. Abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.